Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında. Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh, no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Biraz sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Awesome!
Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila, kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bir fikrim var. Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex, ateş et. Neden ben? Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Rita, aferin, başardın.
Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var. Bende bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Aynen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak yüz tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla yüz kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex, sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa! Korkunç. Alex, artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vida sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam, al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onu çabucak içmemi istiyor.
Awesome!
Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz.
Hmm. İşte bende sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur. Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor. İşte bu güçlü bir kükreme. Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim, bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Wow! Hı? Hey, bize çöp atma yeter ki. Aynen, bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm, sadece duramıyorum. Tatlım, sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet, bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım, artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Hadi büyük anne, oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kol almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse, bunu ne içelim? Ee, Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme.
Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jölem neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hmm, hazır. Oh no! Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Hı, aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Hmm, sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Anne'nin sırası. Hmm, tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse, şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Hmm, çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle.
Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır. Un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Can üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Hmm, bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Hmm, ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle'ın nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Ee, yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ee, ama bu gerekmiyor. Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte, işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır.
Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyük annem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyük anne. İnanılmaz derecede lezzetli.
Cool!
Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Ha, belki de bu sefer
Awesome!
kimse büyük annenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz.
Okay.
Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Hı, tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay nerede o? Ay işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş. Ay daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah!
Jill, özür dilerim. Neyse sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım? Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendim de deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky seç bakalım. Aa, Şef Anne'nin ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Hmm, mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Hmm, lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti.